Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. قال اخرج منها مذءوما مدحورا لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين. ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا من حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. Sadakallahul azim. Aziz müminler, Allahu Teala şeytan aleyhillaneyi kovuyor huzurundan. Dün okuduğumuz ayeti kerimede in diyerek Rabbimiz azarlamıştı şeytan aleyhillaneyi. Şimdi de Yüce Allah çık diyerek uhruc, yani dışarı çık manasında Rabbimiz kovuyor. Nasıl bir kovuş bu? Med'ûmen medhûrâ, kınanmış ve lanetlenmiş olarak, aşağılanmış olarak. Ve Allah-u Teala kıyamete kadar geçerli olan kuralını bize haber veriyor. Lemen tebi'ake minhum, Adem Aleyhisselam'ın neslinden kimler sana tabi olursa leemleenne cehenneme, cehennemi dolduracağım, minkum ecmaîn, sizin tamamınızla dolduracağım. Cehennemi dolduracağım diyor. Kim sana tabi olursa, kim sana uyarsa. Lemen tebi'ake minhum. Bakın tabi olmayı Allahu Teala bizim için de kullanmıştı bundan önceki ayetlerde. İttebi'a mâ unzile ileyke min rabbik. Sana Rabbinden indirilene tabi ol diyerek Allahu Teala aynı kelimeyi bizim için de kullandı, şeytana tabi olanlar için de kullandı. Bize Kur'an'a tabi olun ey Müslümanlar, ey müminler diyen Rabbimiz şeytan aleyhillaneye de diyor ki, buyuruyor ki kim sana tabi olursa. Demek ki aziz müminler, tabi olmak, yani şeytanın dediğini yaptığımız zaman Allah korusun ne yapmış oluyoruz? Şeytana tabi olmuş oluyoruz. Ona itaat, onun yolundan gitmek, ona tabi olmak sonucu cehennemi doldurmakla sonuçlanan bir hazin son. Hani ayet-i kerimede de buyuruluyor ya, hel min mezid diyor cehennem. Yok mu ya Rabbi? Yok mu ya Rabbi? Gönder ya Rabbi. Bütün şeytana tabi olanları gönder ya Rabbi. Ben onların hakkından gelirim. Ben onlara hak ettikleri cezayı veririm. Şeytana uymak neymiş? Ben onlara günlerini gösteririm. Sana asi olmak neymiş? Sana din tabi olmamak neymiş? Ben onlara bunun ne demek olduğunu öğretir ve gösteririm diyerek Allahu Teala cehennemin de kıyamet günü konuştuğunu bize haber veriyor aziz müminler. İşte şeytan aleyhillâne kınanmış olarak kovuluyor. Kınanarak.
Yani şeytan tüm zilleti, rezilliği, alçaklığı bürünmüş, kuşanmış olarak Rabbimizin huzurundan kovulup çıkıyor. Yani adın çıkacağına canın çıksın derler ya, bir insanın en değerli şeyi izzetidir derler. Hani parayı kaybedersin, bulursun. Sağlığını kaybedersin, uğraşırsın, tekrar kavuşursun. Ama bir insan izzetini, şerefini kaybederse artık onun bulabileceği bir mekan yoktur izzetini, şerefini. İşte şeytan aleyhillâne bütün manevi ne varsa hepsinden mahrum olarak kovuluyor. Kınanmış olarak. Med'ûmen medhûrâ. Ve ya Adem uskun. Şimdi Allahu Teala dönüyor Adem Aleyhisselam'a ve eşi annemiz Havva validemize. Ve ya Adem, ey Adem, üskün ente ve zevcuke. Sen de eşin de yerleşin. Yerleşin. Mesken diyoruz ya biz. Yerleştiğimiz yere işte Allahu Teala o kullandığımız kelimenin Arapçadaki karşılığını kullanıyor. Üskün ente ve zevcuke. Sen ve eşin yerleşin. Nerede? El cennete. Cennette yerleşin. Fekula min haythu şi'tuma. Orada dilediğiniz gibi yiyin, için. Ve la takraba hâzihi şecera. Şu ağaca yaklaşmayın. Bakın ağaçtan yemeyin demiyor Allah-u Teala. Şu ağaca yaklaşmayın. Takraba. Şimdi biz bu kelimeyi tanıyoruz değil mi? Takraba, yaklaşmayın kelimesini nerede kullanmıştı Rabbimiz? Yetim malında kullanmıştı. Zinada kullanmıştı. وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا وَلَا تَقْرَبُوا مَالَ الْيَتِيمِ. İşte burada da Rabbimiz وَلَا تَقْرَبَا هَذِهِ الشَّجَرَةَ. Sakın ha bu ağaca yaklaşmayın. Demek ki aziz müminler, yaklaşma dediğine göre Rabbimizin ağacın yanına varılırsa, yaklaşılırsa artık kendilerini tutma imkanları kalmaz. وَلَا تَقْرَبَا هَذِهِ الشَّجَرَةَ فَتَكُونَا مِنَ الظَّالِمِينَ. İkiniz de zalimlerden olursunuz. فَتَكُونَا, ikiniz de. Zalim neydi aziz müminler? Kendine yazık eden. Zalim neydi? Zulüm karanlıktı. Kendi geleceğini karartan, istikbalini karartan. Hani geleceğini karartma diye bizde kullanılıyor ya, işte فَتَكُونَا مِنَ الظَّالِمِينَ. Akıbetinizi yakarsınız, geleceğinizi karartırsınız. Kendinize yazık edersiniz, yaklaşmayın bu ağaca. Rabbimizin onlara nasihatı ve yasağı. Şimdi aziz müminler, burada müfessirlerimiz çokça anlatmışlar.
Ancak Allahu Teala detay vermemiş. Neyi anlatmışlar? Cennetin durumunu, şeytan aleyhillanın oraya nasıl girdiğini. Burada cennet diyor ama bizim bildiğimiz cennette yasak yok. Talimat yok. Şöyle şöyle yapmayın diye bir şey yok. Bizim bildiğimiz cennete şeytan aleyhillanın girip vesvese vermesi yok. Yine bizim bildiğimiz cennetten çıkmak yok. Bakıyoruz bu cennette var bunlar. Nasıl bir cennet? Mahiyeti nedir? Bizim yani müminlerin kıyamet günü gideceğimiz cennet mi? Yoksa dünyada bir mekanın adı mı, bir bahçe mi? Allahu alem. Allahu Teala haber vermiyor. Cennet diyor ama. Cennet diyor. Onun için biz de detayına girmiyoruz. Çünkü Rabbimiz eğer isteseydi bize detay verirdi. Demek ki bizim işin o tarafıyla ilgilenmemizi istemiyor Allah-u Teala. Gerekli görmemiş. Siz benim söylediklerimin üzerinde yoğunlaşın. Siz benim söylediklerimi düşünün diyerek Rabbimiz kapalı geçmiş orayı. Biz de diyoruz ki Allahu alem biz ilgilendirmez. Biz işin Rabbimizin bize söyledikleriyle ilgilenelim ve devam edelim. Sakın ha diyor, yiyin için ama bu ağaca yaklaşmayın. فَوَسْوَسَ لَهُمَ الشَّيْطَانِ. Bakın Allah-u Teala şeytan aleyhillanenin onlara vesvese verdiğini söylüyor. Şimdi aziz müminler, bildiğimiz yanlışı düzeltme zamanı geldi burada. Biz hani onlar hep batıldır, onlar hep hurafedir, hurafedir. Şeytan aleyhillâne nasıl girmiş cennete? Yılanın değil mi? Yılan onu sokmuş cennete. Biz öyle duyduk, öyle biliriz. Yok diyor Allah-u Teala, ben vermiyorum o bilgiyi size, uydurmayın. Şeytan onlara vesvese verdi, bitti. Ama ikinci bir yanlış bilgimiz daha var bizim. Şeytan kime vesveseyi vermiş diyebiliriz biz? Havva validemize. Bakın, bu büyük bir iftiradır. Bu kadını aşağılamak için kimler bilmem ama birileri bizim kulağımıza üflemiş bu bilgiyi. Yok böyle bir şey. Şimdi Hristiyanlarda vaftiz diye bir uygulama var. Doğan çocuklarını yapıyorlar. Okunmuş suya sokup o suda yıkayıp temizliyorlar. Niye biliyor muyuz? Onların itikadına göre bütün çocuklar Hazreti Adem'in aleyhisselamın yaptığı bu hatanın günahıyla doğuyorlar. Onların inanışına göre. Atamız Adem, Hristiyanlar da diyor atamız Adem. Ama diyorlar atamız günah işledi, atamız hata yaptı. Onun hatasının sonucu biz dünyadayız. Ve bütün doğan çocuklar onun hatasıyla doğuyorlar diyerek doğan çocuğun günahkar doğduğuna inanıyor ve bu günahkar doğan çocuğu temizlemek için de okunmuş suya, havuza sokuyorlar. Onlar da Adem Aleyhisselam'ı suçluyorlar yani. Biz kimi suçluyoruz? Havva validemizi. Onlarınki batıl. Tamam biliyoruz biz bunu. Ama bizimki de doğru değil aziz müminler. Suç Havva validemizin değil.
Bakın Allah-u Teala فَوَسْوَسَ لَهُمَا diyor. İkisine de vesvese verdi. Yani ne Adem Aleyhisselam'a vesvese verdi ne Havva validemize. Yani önce Havva validemiz kandı şeytana, gitti kocasını kandırdı. Yok böyle bir şey. Biz böyle zannediyoruz. Bakın ayette öyle bir şey demiyor Allah-u Teala. İkisi birden vesveseye maruz kaldı. İkisi beraber işlediler bu günahı. Onun için bizde hani kadınlar aşağılanır. Yani Allah muhafaza etsin. Şöyle bazen duyarız. Ya Rabbi kadını yarattın, şeytana ne gerek vardı diye. Böyle kadını şeytanlaştıran cümlelerimiz vardır ki bunlar kesinlikle yersizdir aziz müminler. Yahudiler ne kadar hata ediyorlarsa Allah bizi üstün yarattı diye bu cümlede o bir o kadar suçludur, hatalıdır. Böyle dediğimiz zaman, kadını şeytanlaştırdığımız zaman buradaki işte Havva validemizi kandırdı şeytan, o da gitti kocasını kandırdı dersek o zaman Allah korusun Yahudilerin hatası gibi bir hata yapmış oluruz. Erkekler asildir, erkekler üstündür, kadınlar haşa zelildir, işte şeytanlık onlardan gelmiştir gibi yine Rabbimizin bize bildirmediği bir yola gireriz, sözler söyleriz, o da bizim başımızı yakar aziz müminler. Bakın Rabbimiz فَوَسْوَسَ لَهُمَا, İkisine birden. Buradaki tesniye özellikle vuruluyor Allah-u Teala. Devam ediyor. Niye şeytan vesvese vermiş? لِيُبْدِيَ لَهُمَا مَا وُورِيَ عَنْهُمَا. Avret mahallerini açmak için. Allah Allah. Ya Rabbi sen ta insanlığın başından konuşuyorsun, anlatıyorsun. Sanki bizim bugün sokaklarımızı dile getiriyorsun Allah'ım. Aziz müminler, şeytanın amacı neymiş? İnsanoğlunu açmakmış. Bugün şeytan aleyhillâne amacına ulaşmış durumda mı? Evet. Gidiyoruz ayete. Adem Aleyhisselam'la Havva validemiz cennetten çıktı mı? Çıktı. Rabbimiz ileride yine bize diyecek, ey Adem'in çocukları sakın sizi de cennetten etmesin şeytan aleyhillâne diyecek. Ve milyonlarca Müslüman, bırakınız Hristiyanlar, Yahudi'yi, onlar cennetin kokusunu bile almayacaklar. Hristiyanlar, Yahudiler, ama milyonlarca Müslüman bu ayeti kitaplarına almadıkları için de cennete yaklaştırılmayacaklar aziz müminler. Çünkü Allahu Teala açıkça söylüyor. Açılırsanız kaybedersiniz diyor. Çünkü şeytan sizden bunu istiyor. يُبْدِيَ لَهُمَا مَا وُورِيَ عَنْهُمَا مِنْ سَوْآتِهِمَا.
Şeytan sizden bunu istiyor. Şeytan istediğini yaptıktan sonra, şeytana tabi olduktan sonra, yukarıda ne buyurdu Rabbimiz? لَمَنْ تَبِعَكَ مِنْهُمْ. Onlardan kim sana tabi olursa, onlardan her kim sen dediğini yaparsa, لَاَمْلَنَّ cehenneme مِنْكُمْ اَجْمَعِينَ. Net aziz müminler, zerre kadar üzerinde şüphe edilmeyecek bir cümle. Hepinizi cehenneme doldururum diyor Allah-u Teala. Kim sana tabi olursa, yani kim sen açıl dediğinde açılırsa, bitti. Unutmayın, ne kadar açık bir kadın varsa o kadın yalnız gitmeyecek ateşe. Annesini götürecek, babasını götürecek, kocasını götürecek, varsa abisini götürecek, yalnız gitmeyecek. Çünkü o bayanların hiçbirisi gökten yağmur gibi yağmadı. Onu yetiştirmeyen anne baba, onunla ilgilenmeyen büyük abi, ona beylik yapmayan kocası, suç ortakları beraberce gidecekler. Onun için sokağımızda, biraz önce dedim aziz müminler, biz Hristiyan değiliz, Yahudi değiliz. Onların cennette yeri yok. Ama biz de onlar gibi yaşadıkça ne işimiz var cennette? Ne farkımız kaldı o zaman bize? İşte Yüce Allah açıkça söylüyor. Ve biz hepimiz bunu biliyoruz. En cahilimiz bile biliyor bu olayı. Adem Aleyhisselam'la Havva validemizin Rabbimizin yapmayın, yaklaşmayın dediğinde şeytan aleyhillanın yaklaştırarak avret mahallerini açtığını ve dolayısıyla cennetten çıktıklarını biz biliyoruz. Çoluğumuz çocuğumuz da biliyor bunu. Ve ileride Rabbimiz diyecek, ey Adem'in çocukları, oğulları, kızları, şeytan sizi de cennetten etmesin elbisenizi çıkartarak. Nereye gidecek şimdi bu ayetler? Kaç tane Müslümanın defterinde, kitabında var, hayatında var? Yok aziz müminler. Yedik bu ayetleri. Zulmettik bu ayetlere. Çıkardık attık kendi kitabımızdan. Allah'ın kitabında olmasına rağmen. İşte Rabbimiz diyor ki, yok öyle üç kuruşa beş köfte. Hristiyanlar sapıtmış, Yahudiler lanetlenmiş ama siz de onlar gibi yaşayacaksınız, siz cennete mazhar olacaksınız. Olur mu öyle şey diyor Allah-u Teala. Kim şeytana tabi olursa cenneti kaybeder. Kural bu aziz müminler. Adımızın Müslüman olması bizi kurtarmaya yetmez. Kim şeytana tabi olursa diyor Allah-u Teala kaybeder. Kim şeytanın dediğini yaparsa, açıl diyen şeytan kul da açılırsa, ne kadar açık bir bayan görürsek onu 3 ile 4 ile çarpmamız lazım. O bayan yalnız değil çünkü. Onu öyle büyüten anne baba, onunla ilgilenmeyen kocası, rahatsız olmayan o halinden, sonra varsa büyük abisi, Onun için aziz müminler, dünya öyle kafamıza göre yaşayacağımız, sonra gidip sonsuz cennette keyif süreceğimiz basit bir mekan değil. Dünya sınav yeri. İşte Allah-u Teala bu ayeti boşuna mı koyuyor önümüze? Avret mahallerini açmak için diyor şeytan onlara vesvese verdi. Ve kazandı mı? Kazandı. Sonuç ne oldu? Çıkardı onları cennetten. Ve ileride gelecek Allah-u Teala bir şey daha haber verecek bize. Vesveseyi veriyor, avret mahalleri açılıyor o yaklaşmayın dediği ağaca yaklaştıklarında. Sonra ne yapıyor Adem Aleyhisselam'la Havva validemiz? Tevbe ediyorlar ama tevbeden önce bir şey daha yapıyorlar. Hemen kapatıyorlar. Oysa ki Allah-u Teala onlara söylemiyor kapatın diye. Bakın aziz müminler, Allah-u Teala kapatın avret yerlerinizi demiyor. Onlar anında kapatıyorlar. Niyeymiş? Çünkü avret mahallini kapatmak fıtrattanmış. Bugünkü açılan kadınlar fıtratı bozulan kadınlar. Kim bozuyor bu fıtratı? Anne babalar bozuyor. Biz bozuyoruz aziz müminler. Çocuk edepli doğuyor. Çocuk ahlaklı doğuyor. Çocuk iffetli doğuyor. Biz onu ahlaksızlaştırıyoruz. Biz onu edepsizleştiriyoruz. Biz ona açılmayı öğretiyoruz. İşte Allahü Teala'nın verdiği örnek bize bunu gösteriyor. Rabbimiz onlara kapanın ne yaptınız demiyor. Demeden onlar hemen kendilerini kapatmaya başlıyor, çalışıyorlar. Buradan anlıyoruz ki kapanmak izzettir, kapanmak şereftir, kapanmak fıtrattır, kapanmak insani bir vasıftır. Açılmak da bunların tam tersi. 1400 yıl önce Allahü Teala Mekkeli müşrikler için sokmayın bunları bir daha Kabe'ye bu edepsizleri diye talimat verirken Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a Mekkeli müşrikler elbisesiz tavaf ediyorlarmış. Hani biz aydındık, hani biz çağdaştık, hani biz ilericiydik, ilim çağıydı bu çağ, teknoloji çağıydı. Onlar cahildi, biz aydın insanlardık. 1400 yıl sonra geldiğimiz yer aynı yer. Yine çıplaklık, yine edepsizlik, yine ahlaksızlık sokakları sel gibi doldurmuş akıyor. Yani 1400 yıl sonrasına geldiğimizde bakıyoruz ki az gittik, uz gittik, dere tepe düz gittik, geriye dönüp bir baktık arpa boyu yol almamışız. Aynı yere yine gelmişiz, dayanmışız. Demek ki şeytan mesaide iyi çalışıyor aziz müminler. Şeytan görevini yapıyor. 1400 yıldır harıl harıl cehenneme adam taşıyor. Rabbim bizleri muhafaza eylesin. Yüce Allah bizleri gerçek manada Müslüman olanlardan eylesin. Hristiyanlar gibi, Yahudiler gibi yaşayıp kendini Müslüman zannetmekten muhafaza eylesin. Yüce Allah bizleri ayetlerine tabi olanlardan eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.